Mehmet Hoca ile kimya derslerine hoş geldiniz. Arkadaşlar bu dersimizde 9. sınıflarda özellikle kovalent bağ ve iyonik bağda kullanılan Lewis nokta yapısını öğreneceğiz. Lewis nokta yapısı bağ oluşumunda etkili bir bilgidir. Dolayısıyla Lewis nokta yapısıyla hem iyonik bağ hem de kovalent bağ çok daha kolay ve çok daha anlaşılır bir hale getiriyoruz. Şimdi Lewis nokta yapısı ne demektir? Elementin elektron dizilimi yazılır. Elektron diziliminden sonra elemente ait valans elektron bulunur. Valans elektronun element sembolünün dört yönüne birerli nokta şeklinde gösterilmesine biz Lewis nokta yapısı diyoruz. Eğer dörtten fazla valans elektronu varsa tekrar başa dönerek tekrar baştan itibaren dört yönü ikişerli doldurmaya başlıyoruz. Örneklerle bunu pekiştireceğiz. Başlıyoruz. Aldığımız elementlerden biri azot olsun. Atom numarası 7. 1S2, 2S2, 2P, 3 şeklinde yazdık. En yüksek enerji düzeyi 2. Öyleyse ikinci enerji düzeyinden kesiyorum. İkinci enerji düzeyinden kestikten sonra bizim için valans elektron bu enerji düzeylerindeki 2 artı 3, yani toplam valans elektronumuz 5 valans elektronumuz var. Sembolü yazıyorum ben. Azot sembolünü yazdım. Üstten başlayabilirsin. Saat yönünde ilerleyelim. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane noktayı yerleştirdik. Yani 4 valans elektronu yerleştirmiş olduk. Hocam 4 yönü bitti. Üst, sağ, sol ve alt kısımlar sırasıyla doldurduk. Bittikten sonra tekrar başa dönüyoruz ve tekrar üstte ikinci elektronu yerleştirebiliyorsunuz. Peki bunlar ne işe yarıyor hocam? Eğer tekli elektronsa biz bunlara bağlayıcı elektron diyoruz. Bağlayıcı elektron bağ yapan elektron demektir. Dolayısıyla azot 3 bağ yapacaktır. Azotun 3 bağlayıcısı olduğu için azot 3 bağ yapar. Lewis nokta yapısında 3 tekli noktası olduğu için. Ama burada bir elektron çifti var. Biz bu elektron çiftine ise bağa katılmayan ya da diğer bir ifadeyle bağa katılmayan, diğer bir ifadeyle Ortaklaşmaya katılmayan elektron çifti diyoruz. Ortaklaşmaya katılmayan elektron çifti diyoruz. Bu şu anlama gelir. Bu elektron çifti bağ yapısına katılmayacaktır. Yani azot bağ yaptığında, molekül oluşturduğunda, bileşik oluşturduğunda 3 bağ yapar ve 3 bağla birlikte bir elektron çifti yani 2 elektronu bağ yapısına katılmaz bilgisini bize vermiş oluyor. Şimdi örnekleri genişletelim arkadaşlar. Burada ben yazdım. Bor 1S2, 2S2, 2P1 hocam. En yüksek enerji düzeyimiz burada. Dikkat ederseniz valans elektron sayısı 2 ve 1'den valansımız 3 elektron. Lewis nokta yapısına geliyoruz. Bor sembolünü yazdım. Hocam 3 yöne 3 nokta yazmamız lazım. 1, 2 ve 3. Burada mümkün mertebe aralarında 120 derece olacak şekilde bir açı bırakıyoruz. Birbirlerini elektronlar ittiğinden dolayı. Öyleyse 3 tekli olduğu için bağ yapacak bağlayıcı elektron sayısı 3'tür. Yani bor 3 bağ yapacaktır. Bir diğeri karbon 1S2, 2S2, 2P2. En yüksek enerji düzeyinden kestim. 2 artı 2'den valans elektronumuz 4. Karbonun sembolünü yazdım. Hocam 4 tane nokta gerekiyor. 4 noktayı yazıyorum. Tepeden başladım. 1, 2, 3, 4 yönüne birer tane elektron yazıldı. Öyleyse bağlayıcı elektron sayısı yani bağ yapacak elektron sayısı 4'tür. Dolayısıyla karbon 4 bağ yapacaktır. Oksijene geliyoruz. 1S2, 2S2, 2P 4. Hocam en yüksek enerji düzeyi 2. 2 artı 4'ten valans elektronu 6. Oksijenin sembolünü yazdım. Kaç tane nokta yazmamız lazım? 6. Tepeden başlıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Hocam bitti. Tekrar başa dönüyorsun. 5 ve 6. Dikkat ederseniz burada bağ yapacak elektron sayısı 2. Peki bağa katılmayan elektron çifti sayısı kaç? Bağa katılmayan elektron çifti 1, 2 çiftte bağ yapısına katılmayacak. Yani 4 elektron bağ yapısına katılmıyor ama oksijen 2 tekliden dolayı 2 bağ yapıyor. Devam ediyoruz. Flor 1 S2, 2 S2, 2 P 5. Hocam en yüksek enerji düzeyi 2. Valans elektronu 2 artı 5'ten 7 valans elektronumuz var. Floru yazıyorum. 7 tane noktası gerekiyor hocam. 1, 2, 3 ve 4. 4 yönü bitti. Tekrar başa dönüyorsun. 5, 6 ve 7. Dolayısıyla baktığımız zaman burada bağ yapacak elektron sayısı, 1. Peki bağa katılmayan elektron sayısı kaç? 3 çift ya da 6 elektron diyorsunuz. Buradan gösterelim. 1 çift, 2 çift, 3 çift. Bunlar bağa katılmaz. Bağa katılacak olan elektron buradaki tekli elektrondur. Bir bağ yapacaktır flor. Devam edelim. Neon 1 S2, 2 S2, 2 P6. Hocam ikinci enerji düzeyi 2 artı 6'dan 8 valansı var. Neonun sembolünü yazdım. 8 tane nokta gerekiyordu. 1, 2, 3, 4. Tekrar başa döndüm. 5, 6, 7 ve 8. Dikkat edin, teklisi yok. Tekli olmadığından dolayı bağ elektronu bulunmamaktadır. O zaman bağa katılmayan elektron sayısı 1 çift, 2 çift, 3 çift ve 4 çift. Bunlar bağ yapmaz ki biz biliyoruz ki neon 8A grubudur. İşte 8A grubunun bağ elektronu olmadığı için 8A grubu kararlı ve bileşik oluşturmaz. Bağ oluşturmaz diyoruz. Oluşturmamasının sebebi buradaki elektron çiftlerinin tam dolu olmasıdır ve tekli elektronunun olmamasıdır. Hidrojene geldim.
1S1. Hocam doğrudan elektron sayısı 1. Öyleyse hidrojenin sembolünü yazdım. Yönü fark etmez. Bu şekilde bir nokta koyduk. Yani hidrojenin bağ yapacak elektron sayısı 1'dir. Dolayısıyla hidrojen bir bağ yapar. Örneklerle devam ediyoruz. Magnezyum 1S2, 2S2, 2P6, 3S2 şeklinde yazdık. Hocam en yüksek enerji düzeyi 3. Elektron sayısı valans elektronu 2. Lewis nokta yapısını yazalım. Magnezyumun 2 noktası olacak. Bir nokta diğerini tam karşılığına 180 derece olacak şekilde yazdım. Çünkü noktalar elektronu ifade eder. Elektronlar birbirlerini en uzak noktaya iter. Öyleyse magnezyum 2 elektron vererek bağ yapısına, bağ yapımına katılır. 2 elektron vererek bağ oluşturur. Devam ediyoruz. Berilyum 1S2, 2S2. Buradan kestim. Valans elektron sayısı 2. Berilyumun aynı şekilde iki noktası olacak. 1 ve 2. İkili olduğu zaman mümkün mertebe en uzak noktası olan karşılığına yazın. Öyleyse berilyumda bağ elektronu olarak 2 bağ yapacaktır. 2 bağ yapımı gerçekleştirir. Geliyoruz helyum. 1S2. Hocam doğrudan valans elektronu 2. Fakat helyum için biliyorsunuz ki 8A grubunda yer alır. Yani helyum soy gazdır. Soy gaz olduğu için bağ oluşturmaz. Sıfır bağ diyelim. Bağ oluşturmaz. Bağ oluşturmadığı için helyumu 2, 2 gösterdim önceki örneklerde şimdi. Helyumu bu şekilde 1, 2 şeklinde gösteremezsiniz. Bu gösterim hatalı bir gösterimdir. Böyle gösterirseniz helyum 2 bağ yapıyormuş gibi olur. Oysa helyum bağ yapmaz. Helyumun bağ yapmadığını gösteren gösterim de iki noktanın soy gazlarda olduğu gibi çift şeklinde gösterilmesidir. Dolayısıyla doğru gösterim bu şekildedir. Tekli gösteremezsiniz. Helyumu ikili gösterirsiniz. Helyumun ikili yapısına biz Dublet yapısı diyoruz. 2'den gelen dublet yapısı diyoruz. Helyumun bu gösterim şekli. Hocam öncekilerinde neon vardı soygaz. Evet, soygazdaki neonun çevresinin 8 olması burada oktet yapısını gösterir. Oktette çevresinin tamamen 8 olmasıdır. Dublet ise helyum gibi 2 olmaktır. Ama berilyum ve magnezyum 2 olmasına rağmen dublet değildir. Çünkü helyum görüntüsünde değildir. Şimdi bir de iyonlara bakalım. Hocam iyonlardan azotu öncelikle aldık. 1S2, 2S2, 2P, 3 derseniz azotun nötr yapısı olur. Yani valans elektron sayısı 5. Azotun yazıyorum. 5 tane noktası 1, 2, 3, 4 ve tekrar başa döndüm 5 şeklinde. Ama eksi 3 demişiz. Eksi 3 demek burayı 2P6 olarak elektron sayısını 10'a tamamlamaktır. 10'a tamamladığımız için 3 elektron eklemiş oluyorsunuz. 1, 2 ve 3. Alınan elektronları maviyle gösterdim. Dikkat ederseniz burada artık oktet yani çevresi 8'e tamamlandı mı? Evet, bu şekliyle oktete tamamlanmış oluyor azot. Azotun bu yapısını köşeli parantez ile gösterip üzerine eksi 3 yazıyorsunuz. Azotun 3 elektron alarak oktet yapısına döndüğünü anlatmak için. Gelelim alüminyum. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P1. Hocam valans elektron sayısı 2 artı 1'den 3'tür. Öyleyse alüminyumun normal gösteriminde 1, 2, 3 noktası vardır. Ama bize artı 1 denilmiş. Artı 1 demek bir elektronu vermektir. Bir elektronu verdiği için kendinde 3 elektronun 2 tanesi kalacaktır. Peki bunun gösteriminde yine köşeli parantez artı 1 diyerekten bir elektron verdiğini göstermiş oluyorsun. Azotta eksi 3, 3 alındı. Alüminyumda 3 noktanın bir tanesi verildi. 2 nokta kaldı. Dolayısıyla artı 1. Hidrojen 1S2. Pardon, hidrojen 1S1. Doğrudan 1S1. Hidrojenin 1S1'inde hocam normal bir noktası vardır. Çünkü valans elektron sayısı 1'dir. Ama eksi 1 olunca bu yapı değişiyor ve 1S2 haline geliyor. Çünkü elektron sayısı 2 oldu. Öyleyse hidrojenin var olan bir noktasının yanına bir elektron daha alıyoruz ve 2 oluyor. 2 olduğunu belirtmek için, bir tane aldığını belirtmek için üzerine eksi 1 getiriyoruz. Ve hidrojen de bu yapıyla dublet yapısına, yani helyum yapısına bürünmüş oluyor. Helyum yapısına dönüşmüş oluyor. Hocam alınan hidrojenin bir elektronunu şu şekilde karşılıklı yazamaz mıydık? Hayır, bu şekilde karşılıklı yazamazsınız. Çünkü elektron alışverişlerinde amaç dublet ya da oktet yapısına dönüşmektir. Bu yapılara dönüştüğü zaman atom kararlı soygaz düzeni kazanmış oluyor. Soygaz düzenine benzemiş oluyor. Arkadaşlar Lewis nokta yapısını bu şekilde anlattık. Soru çözmeyi ihmal etmeyin. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.